Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde e, faiz yasaklanmıştır ve faizin iki çeşidi üzerinde durulur. E, birisi borç faizidir. Bu o dönemde Arapların tanıdığı ve en yaygın şekliyle uygulanan e, faiz çeşididir. E, verilen borca karşılık alınan fazlalığı ifade eden bir faizdir. E, bir de Hazreti Peygamber'in buna ilave ettiği alışveriş faizi vardır. Alışveriş faizi belli bir ölçüye ya da ölçüye göre alınıp satılan malların e, veresiye olarak e, mübadelesi ya da e, peşin olsa bile e, fazlalık olarak e, satışı şeklinde ortaya çıkan faizdir. Hazreti Peygamber bunu e, vadeye bağlı olarak zaman içinde ortaya çıkacak olan tarafların alıp sattığı herhangi birisinde bir fazlalık ya da eksilme ya da ucuzlama söz konusu olduğunda tarafların göreceği zararı önlemek amacıyla bunu ortaya koymuştur. Faiz denildiğinde daha çok birisi birincisi anlaşılır. Faiz bütün ilahi dinlerde yasaklanmıştır. İslam bu yasağı teyit etmiştir. Daha önceki dinlerde bu yasağı din mensupları tahrif ettikleri için ya da değiştirdikleri için İslam tekrar bunu asli hüviyetine kavuşturmuştur. Söz gelimi Yahudilerde faiz yasak olmasına rağmen Tevrat'ın ilgili ayetlerini sadece kendi aralarında faiz almayı yasaklanmış olarak kabul etmişler. Başkalarından alınan faizi mübah görmüşlerdir. Keza kilise e, özellikle Orta Çağ'da ekonomik düzen içerisinde bir güç olarak ortaya çıktıktan sonra e, faizli işlemlerin önünü bir şekilde açmış. Keza e, Haçlı seferlerini finanse edebilmek için e, faizin bir araç olabileceğini düşünerek e, bu yolda bir esnemeye gitmişler ve e, kapitalist düzene giden ve faizin hakim olabileceği bir ekonomik yapının önünü açmışlardır. E, Ancak İslam e, faizi e, tekrar e, yasakla yani yasaklamış ve e, bununla ilgili e, mücadelelerini ortaya koymuştur. Öncelikle söylemek gerekirse faiz ekonomik düzen içerisinde bir problem olarak ortaya çıkmıştır. Bunu sadece ilahi dinler e, değil, e, filozoflar da, bazı ekonomistler de, aklı selim sahibi ekonomistler de ortaya koymuşlardır. Özellikle Aristo ve Eflatun ilk çağlardan itibaren e, faizin ahlaklı bir kazanç olmadığını ortaya koymuşlar. Daha sonraki dönemlerde mesela Keynes e, ekonomik anlamda ekonomik düzenle ilgili devrim niteliğinde e, çalışmaları kabul edilmekle kabul edilen bir iktisatçıdır ki o da e, faizin e, sıfır olması gerektiği yönünde görüşlerini ifade etmiştir.
Faizin e, ne problemi vardır? E, şunu söylemek gerekirse, e, İslam öncelikle sermayenin atıl kalmasını e, hoş karşılamamıştır. Özellikle kenz şeklinde ifade edilen stokçuluğu uygun görmemiştir. Dolayısıyla e, sermayenin ekonomik düzen içerisindeki hareketliliğine bir katkı sağlamıştır. Birincisi bu. İkincisi, mümkün olduğu ölçüler içerisinde sermayenin doğrudan ekonomik hayatın içerisinde, ticari hayatın içerisinde yer almasını istemiş ve bu noktada aracıları kaldırmıştır. Üçüncü olarak da Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber hadis-i şeriflerinde ekonomik düzen içerisinde alışveriş yapanların ya da bu faaliyette bulunanların karşılıklı olarak riski ve karı bölüşmelerini ve bunu üstlenmelerini istemiştir ki bunlar faizin önünde bir engel olarak ortaya çıkmaktadır. Şunu söylemek gerekir. E, faizle ilgili e, ayetler Kur'an-ı Kerim'de en sert ayetlerdir. E, Hazreti Peygamber'in keza e, aynı ağırlıkta hadis-i şerifleri vardır. E, öncelikle faizin Allah ve Resulüne karşı harp ilanı olarak kabul edilmiş olması, onun toplumsal hayatta ve ekonomik düzen içerisinde ortaya çıkardığı bir takım haksızlıklar ve adaletsizliklerle ilgilidir. E, ne yapar faiz? Mesela ekonomik düzen içerisinde e, çarpık bir yapılaşmayı, e, suni anlamda belki getiri gibi gözükse de aslında getiri olmayan e, kazanımları, e, maliyet artışlarını ve bu maliyetlerin e, hiç bu konuyla ilgisi olmayanlar tarafından ödenmesini, dolayısıyla bir sömürü düzeninin ortaya çıkmasını, işsizliği körüklemesini, sermayenin atıl kalmasını, küçük sermayedarların e, ekonomik hayat içerisinde doğrudan katılımını engellemesi gibi sebeplerle e, gerek Kur'an-ı Kerim gerekse Hazreti Peygamber bunu açık bir şekilde yasaklamıştır. O zaman e, faizsiz bir düzen istendiğinde, daha doğrusu ekonominin fıtratına, doğasına uygun bir şekilde e, sermayenin ekonomik düzen içerisinde aktif hale gelmesini sağlamak için ne yapılabilir ya da nasıl bir alternatif öngörülmüştür? E, bununla da ilgili bir iki cümle söylemek gerekirse, e, Hazreti Ömer'in bir e, ifadesi vardır. Der ki Allah neyi yasaklamışsa mutlaka ona bir alternatif helal göstermiştir. Faizin alternatifi ortaklıktır. Yani e, sermayelerin, emek ve sermayenin e, doğrudan doğruya bir araya gelmek suretiyle kar ve zararı üstlenerek e, hareketlendirmesi e, Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in öngördüğü bir işletme e, biçimidir. Bu durumda büyük projelerin e, yapılmasına küçük sermayelerin bir araya gelmesiyle imkan tanımak mümkündür. E, ayrıca e, işsizliğin e, belki azaltılması, önlenmesi konusunda e, böyle bir e, yolla e, imkan sağlamak mümkündür. Küçük birikimlerin e, büyük projelerin sermayesi haline gelmesi mümkündür. E, keza e, kazançta bolluk ve e, verimliliğin, e, üretimde verimliliğin e, sağlanması mümkündür.
E, ve bu yönü itibariyle de e, Hazreti Peygamber'in e, şu hadisi şerifin bu noktada önemli olduğunu vurgulamak gerekir. E, iki kişi ortak olduğunda birbirlerine ihanet etmediği müddetçe e, üçüncü ortakları Allah'tır. Dolayısıyla e, burada yapılması gereken şey şudur. E, küçük e, birikimlerin bir araya gelerek büyük bir finansal araca dönüşebilmesi için e, kar ve zarar ortaklığı üzerinden e, bir yapılanmanın e, alternatif olarak öne çıkarılması gerekir. Fıkıh kitaplarında belki basit şirket tipleri vardır ama bunlar zaman ve mekan içerisinde ilkelere bağlı olarak daha da geliştirilebilir ve e, güçlü şirketler e, ortaya çıkarak ekonomik düzen içerisinde faaliyette bulunabilirler.